Selamlar dostlar. Bugün yine Sahipsizler'in yeni bölümüyle buradayız. Ve ne bölümdü ama? Şok edici olaylar, büyük yüzleşmeler, hesaplaşmalar, her şey bu bölümde yaşandı. Öncelikle olayın en çarpıcı anından başlayalım. Vera, Azize'yi silahla vurdu.
Buradan. Azize! Benden hayatımı çaldı. Geliyorum anne.
Seviyorum lan seni. Seviyorum.
Evet, belki de haftalardır süren gerilimin sonunda yaşanacak en büyük olay buydu. Vera'nın gözlerindeki öfke ve hayal kırıklığı her şeyi anlatıyordu. Azize ona gerçekten büyük zarar mı verdi, yoksa Vera geçmişin intikamını mı alıyordu? Ama olaylar bununla da bitmedi. Yavuz Devran'a büyük gerçeği açıkladı. Vera aslında hamile değil.
Bilmiyorum.
Yeter be! Çocuk mocuk yok. Vera hamile değil.
Bu bilgi tüm dengeleri alt üst etti. Peki Devran bu gerçeği öğrendikten sonra ne yapacak? Vera için bu yalanın ortaya çıkması ne anlama geliyor? Görünen o ki Sahipsizler dizisi her bölümde tansiyonu biraz daha yükseltiyor. Bir yandan Azize'nin hayatı, diğer yandan Vera'nın büyük sırrı açığa çıkmış durumda. Asıl soru şu: Azize hayatta kalacak mı? Sizce bu bölümde en etkileyici sahne hangisiydi? Yorumlarda fikrinizi bekliyorum. Eğer bu tarz analizlerin devamını istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.